Bizimkisi bir doğum günü meselesi. Maşallah pembe ye döktürmüş. Pastayı da ben yaptım. Nasıl olmuş? Şaka şaka, ben sadece mumları yakıp götürüyorum. Şimdi sipariş vermeye falan kalkarsınız. No. Seni bu dünyada tabii ki en çok biz severiz Kuzey. Şu tatlılığa bak hele, nasıl sevmeyeceğiz seni? Henüz tek seferde mum üfleme yaşını geçmedi daha. Fener'in şampiyonluğunu dile Kuzey. Belki bu sefer tutar. Tino'nun değil, senin doğum günün. Neşemiz hiç eksik olmasın tatlımlar. Ama siz de Gazel'in pastayı Kuzey'in suratına yapıştıracağını düşünmediniz mi? Çam sakızı, GY armağanı. Evet, bunlar da mahalle yanarken saçını tarayan bizim köyün delileri. İnşallah hep böyle. Oo, evin hamarat kızı. Benimkisi açık olsun canım. Biz çay dolduruyorduk. Pastayı ne ara döktünüz? Tino! Oy, gül yüzlü bacılar sizi. Neyse, biraz ciddi olalım. Sen de bir dertlendin Tino. İç iç. Doymadı doymadı. Vallahi doyuramadık bunu. Herkese merhaba tatlımlar. Ben iş yapayım, sen selam ver tabii teyzoş. Ne hayırlı yeğenim ama. Affet gazoz. Hey maşallah. Büyümüşler de masa taşır olmuşlar. Oo, hele hele. Tabii senin de yerin açıldı. Ye ye. Doymadın Tino, doymadın. Neyse, sahneyi evin hamarat kızına bırakalım. Oy maşallah. Ne oldu? Yiyecek bir şey bulamadın mı Tino? Gitme kız. Nereye, daha oynayacağız. Hadi bakayım, eller havaya. Bu arada oynamam diyenden korkacaksınız. Biz yavaş yavaş doğum gününün sonuna gelirken siz de videoyu beğenip Kuzey'e bir doğum günü yorumu bırakmayı unutmayın tatlımlar.